Meryem Hanım şahsiyetinin gereğini yaptı. Kendi hakkını kendi gözetti. Sındırı attı. Gönlünün kaldıramadığına tamam demedi. Sen de aynısını yap.
Vallahi onun gafilliği Mürşit Efendi. Ben bu kapının her daim bendesiyim. Bu kapı benim.
Öz evladına iftira atmadın mı? Ben mürşit olmayayım diye yalana başvurmadın mı?
Sadi dayı yüzünden. O söyledi ya. O dedi. Öyle diyeceksin dedi. O beni zorlayınca biz cahiliz Mürşit Efendi Hazretleri. Kurban olayım. Beni affet. Kızımın hatırı için. Mürşit Efendi.
Sana vaktı mekatıl hükmü vermeyeceğim.
Allah senden razı olsun Mürşit Efendi Hazretleri, sağ ol.
Çünkü o bile fanilere yaraşır bir cezadır. Senin rabıtanı kesiyorum. Bundan böyle bu dergahın bendesi değilsin.
Yok bendesin. Yok bendesin. Mürşit Hazretleri.
Mürşit Efendi, ben bu dergahsız yapamam. Ben bu kapının bendesi. Ben bu kapının köpeği. Mürşit Efendi Hazretleri. Beni affedesin. Mürşit Efendi. Mürşit Efendi Hazretleri.